Sevgili arkadaşlar, sekizinci sınıftaki ilk konumuz çarpanlar ve katlar. Bu bölümde neler öğrenecekmişiz? İlk başlığımız bir doğal sayının çarpanları, parantez içinde bölenleri yazmışız. Acaba aralarında bir fark var mı yoksa aynı anlama mı geliyor? Bunu öğreneceğiz. Şimdi örnek üzerinde bunu anlatmaya çalışalım. on sekiz sayısının çarpanlarını bulunuz demişiz. Şimdi çarpanlarını yazarken bir sayının aklımıza şu gelecek. Çarptığımız zaman o sayıyı veren sayıları düşüneceğiz biz. Çarptığımızda on sekiz yapan sayılar. İlki zaten ne olacaktı? bir çarpı on sekiz. O zaman bir ve on sekiz, on sekizin bir çarpanı olarak karşımıza çıkıyor. iki çarpı dokuz. Aynı şekilde iki ve dokuz da on sekizin bir çarpanı olmuş oluyor. üç çarpı altı yine on sekiz yaptığı için on sekizin çarpanları oluyor. Şimdi dört ile bir şeyi çarptığımızda on sekiz yapamadığı için dört on sekizin bir çarpanı değil. Aynı şekilde beşte de aynı durumu görebiliyoruz. Daha sonra altı çarpı üçe dönüşüyor. Şimdi üç çarpı altıyı yazdıktan sonra altı çarpı üç yazmamıza gerek yok. Zaten tekrara dönüştüğünde ilerletmemize gerek de yok. Bakın başka çarptığımızda on sekiz yapabileceğimiz sayı olmadığı için on sekizin çarpanları bu kadarmış diyoruz. Hemen yazalım. Küme paranteziyle göstereceğiz bunları. Aralarına virgül koyacağız. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Neymiş on sekizin çarpanlarıymış. Kaç tane çarpanı varmış on sekizin? altı tane çarpanı vardır diyoruz. Şimdi bölenlerine bakalım. Bölenleri denilince hangi işlemi yapmamız lazım? Bölenlerinde de on sekizi tam bölen sayılar gelecek aklıma. Yine sıralı bir şekilde yazmaya çalışalım. Mesela on sekiz bire ne yapabilir? Tam bölünebilir. on sekiz ikiye tam bölünebilir. on sekiz üçe tam bölünebilir. on sekiz dörde tam bölünür mü? Bölünemeyecek. O zaman atlıyorum, yazmayacağım onu. beşe de aynı şekilde bölünemeyecektir. altıya tam bölünecektir. on sekiz yediye ve sekize de tam bölünemez. Kaça bölünecektir? dokuza bölünecektir. Aradaki on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yediye bölünemeyeceği için bir de on sekiz neye bölünecektir? on sekize bölünecektir tam olarak. Şimdi kendinden daha büyük sayılara bölünemeyeceği için artık on sekizin bölenleri de bakın bunlar olmuş oluyor. Bunlar da on sekizin neyleriymiş? Bölenleri diyoruz. Yine bunda küme paranteziyle yazacak olursak bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Burada kaç tane elemana ulaşabildik? Yine altı tane neyi varmış? Böleni vardır diyoruz. Şimdi çarpanlarıyla bölenlerini bir kıyaslayalım. Şimdi çarpanlarındaki elemanlar hangileriydi? bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Bölenlerine baktığımız zaman yine bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekizden oluştuğunu görüyoruz. Bu bize aslında şunu söylüyor. Bir doğal sayının çarpanları ve bölenleri aynı anlama geliyor. Yani aynı elemanlardan oluşuyor. Biz buradan şunu yazabiliriz o zaman. Çarpan eşittir neye? Bölen diye biliyoruz. Şimdi sorularda bize bazen çarpanları diye sorabilir, bazen bölenleri diye sorabilir. Biz burada hangisini kullanacağız? Buna karar verelim. Şimdi çarpma işlemini yapmak mı daha kolay gelir bize? Bölme işlemini mi yapmak daha kolay gelir? Her zaman çarpmada hata payımız biraz daha az olacağı için çarpmayı tercih, tercih edeceğiz. Yani biz soru çözümlerinde daima neleri kullanacağız? Çarpanları kullanacağız. Şimdi başka bir örneğe geçiyorum. kırk beş sayısı için de aynı soruları çözmemiz istenmiş. Şimdi kırk beşin çarpanlarını yazalım yine. Ne olabilir kırk beşin çarpanları? bir çarpı kırk beş. iki ile bir şeyi çarparsak kırk beş yapar mı? Yapmayacaktır. üç ile neyi çarpmalıyım? on beşi çarparsak kırk beş yapacaktır. dört ile bir şeyi çarparsak kırk beş yapmaz. beş ile neyi çarparsak kırk beş yapacaktır. beş çarpı dokuzu kırk beş yapıyor. Başka beşten sonraki sayılarda çarpımı kırk beş elde edebileceğimiz sayılar bulunmayacaktır. Gene dokuz çarpı beşe, yani tekrara dönüşeceği için kırk beşin çarpanları da bu kadarmış diyoruz. Bakın kırk beşin çarpanlarını yazacak olursam bir, üç, beş, dokuz, on beş ve kırk beş diyoruz. Kaç taneymiş kırk beşin de çarpanı? altı tane çarpanı varmış diyoruz. Şimdi bir tane de beraber soru çözelim. Sayımız yüz sayısının çarpan bölenlerini bulalım bu sefer. Şimdi bölenlerini sordu ama ben yine çarpmala, çarpmadan hareket edebilirim değil mi? Çünkü bölenle çarpan aynı anlama geliyordu. Yazalım. bir çarpı yüz, iki çarpı elli, üç ile bir şey çarptığımızda yüz yapmayacaktır. dört çarpı yirmi beş, beş çarpı yirmi, altı ile yedi ile sekiz ile dokuz ile bir çarpım yaptığımızda yüz elde edemeyeceğiz. Bir de ne vardır? on çarpı on olacak. Şimdi bunlar yüzün çarpanları, aynı zamanda neyleri? Bölenleri. Kaç tane olduğuna bakalım.
Çarpanları diyorum. Küme parantezi açtım. bir, iki, dört, beş. Şimdi onu yazdık burada ama yan tarafta da on var. Böyle durumlarda dikkat edeceğimiz nokta şu. İki elemanı iki defa yazmayacağız aynı olanlardan. Sadece bir tanesini alıyoruz. Onu yazdım, bunu yazmıyorum. yirmi, yirmi beş, elli ve ne var o zaman? yüz diyoruz. Kaç taneymiş çarpanı? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane neyi varmış diyoruz? Çarpanı ya da böleni vardır diyoruz. Çarpan ve bölenle ilgili bilmemiz gereken temel nokta bu. Aynı anlama geldiğini unutmayacağız. İster çarpmadan ister bölmeden soruları çözebiliyoruz. Ama kolaylık olması için daha çok neyi kullanacağız? Çarpmaları kullanacağız. Arkadaşlar, çarpanlar ve katlar ünitemizin ikinci başlığı asal sayılar. Asal sayıları altıncı sınıfta öğrenmiştik. Ama burada da yine hatırlayacağız ve problemlerde çok karşımıza çıkacağı için tekrar hangi sayılara asal sayı denildiğini öğreneceğiz. Örneğimize geçelim. Aşağıdaki sayıların bölenlerini yazın demişiz. Demek ki bölenle alakalı bir tanım, asal sayılar tanımı. Hemen sayıların bölenlerini yazıyoruz. beşin bölenleri ya da çarpanlarını yazacağız. Ne yapıyorduk? Çarpanları beş olan sayılar. bir çarpı beş vardı. O zaman bir ve beş, beşin çarpanı oluyor. Başka çarptığımızda beş yapan sayı var mı? Yok, o zaman kapatıyorum parantezimi. Şimdi dokuzun bölenlerine, yani dokuzun çarpanlarına geçiyorum. dokuz, bir çarpı dokuzdan elde edebiliriz. Ya da üç çarpı üçten. O zaman bir, üç ve dokuz ne olacaktır? dokuzun çarpanları ya da bölenleri olacaktır. Şimdi on ikinin bölenlerine bakalım. Bu sefer bölen üzerinden gidelim. on iki bire bölünür mü? Tam olarak bölünür. ikiye bölünebilir. üçe bölünüyor. dörde bölünür. beşe bölünmez. Yazmıyorum. altıya bölünecektir. Bir de kendisine bölünecektir on iki. Bunu da kapatalım. on dokuzun bölenlerine geçiyorum. on dokuz bire bölünür. Aradaki sayıların hiçbir tanesine tam bölünmeyecektir. Bir de neye bölünür? Kendisine tam bölünür diyoruz. otuz yedinin bölenlerine geçiyorum. otuz yedi bire bölünecektir. Aradaki sayılara e, incelediğimiz zaman bölünmediğini yine göreceğiz otuz yedide. Bir de otuz yedi kendisine bölünecektir. doksan birin bölenlerine bakalım. doksan bir bire bölünecektir. yediye bölündüğünü göreceksiniz dikkatli bakarsanız. yedi çarpı on üçün doksan bir yaptığını söyleyelim. O zaman yedi bir doksan birin böleni olur. Aynı zamanda on üç doksan birin böleni olacak. Bir de doksan birin kendisi böleni olacak diyoruz. Şimdi bunlardan acaba hangilerine asal sayı diyeceğiz biz? Şimdi dikkat ederseniz beş, on dokuz ve otuz yedi. Bunun bölenle, bu sayıların bölenlerine bir bakalım. bir var, bir de ne var? Kendisi var. O zaman ben buraya şey yazabilir miyim? Sadece bir ve kendisi bölenleri. on dokuza bakıyorum. Aynı şey on dokuz için de geçerli. Bakın sadece bir ve kendisi. Başka hangi sayıda bu özelliği görebiliyoruz? otuz yediye baktığımız zaman otuz yedide de yine sadece bir ve kendisinden oluştuğunu bölenlerini söyleyebiliriz. Peki dokuza niye bunu yazamadık? birin ve kendisinin dışında ekstra bir tane daha böleni var. O yüzden sadece bir ve kendisinden oluşmamış böleni. Aynı şekilde on iki ve doksan birde de benzer durumlar söz konusu. O zaman asal sayının tanımını şu şekilde yapabiliyoruz. Dikkatli, dikkatli bir şekilde baktığımızda. Sadece bire ve kendisine bölünen sayılara biz asal sayı diyeceğiz. Şuraya yazalım. Sadece bire ve kendisine tam bölünen sayılara ne diyormuşuz? Asal sayılar denir diyoruz. Şimdi yazdığımız örneğe bakarsak hangi sayılar asal sayı o zaman? beş, on dokuz ve beş, on dokuz ve otuz yedi asal sayıdır diyoruz. Diğerleri asal sayı değil. Yani dokuz, on iki ve doksan bir asal sayı değilmiş. Nedeni bir ve kendisinin dışında başka bölenlere de sahip çünkü bu sayılar. Tanımımız bu şekilde. Şimdi çok fazla karşımıza çıkacağı için elliye kadar olan sayıların hızlı bir şekilde asal olup olmadığına karar verelim. Şimdi biri biz asal sayı olarak zaten kabul etmiyoruz. ikiye baktığımız zaman bir bire bölünür, bir de kendisine bölünecektir. O zaman iki bir nasıl sayı? Asal sayı. üçe bakıyorum. bire bölünür, üçe bölünür, kendisine bölünür. Bu da aynı şekilde sadece bir ve kendisi oluyor. dörde baktığımız zaman bire bölünür, kendisine bölünür ama ekstra bir de ikiye bölünüyor. O zaman bu asal sayı değil diyoruz. beşi zaten görmüştük burada asal olduğunu. altıya bakalım. altının da yine kendisi ve birin dışında bölenleri vardı. Ne var? iki var, üç var. yedi aynı şekilde bir ve kendisine bölünüyor. sekizin ikiye ve dörde bölünmesi asallığı ortadan kaldıracaktır.
dokuz yine üçe bölünecektir, asallık kalkıyor. on ikiye bölünecektir, asallık kalkıyor. Şimdi biraz hızlandıralım. Dikkat edersek çift sayıların hepsi ikiye bölüneceği için asallık ne olacaktır? Ortadan kalkacaktır. Yani on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmiyi çizdik. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuzu da çiziyoruz. otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli. Bunları çizebilirim. Çünkü hepsi ikiye bölünecektir. Asal sayı tanımını karşılamayacaktır. Şimdi başka grup olaraktan eleyebileceğim neyler var? Bakın on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş. Bunlar da neyin katları? beşin katları. O zaman bunlar da beşe bölünecek. Bunlar da asallıktan mahrum kalacak. Bunları da çiziyorum o zaman. Geriye kalan sayıları da deneyerek asal olup olmadığını bulacağız. on bir sadece bire ve kendisine bölünecek. on üç sadece bire ve kendisine. on yedi sadece bire ve kendisine. on dokuz sadece bire ve kendisine bölünecek. yirmi bir üçe ve yediye bölüneceği için asallık ortadan kalkacak. yirmi üç yine tanımımıza uyuyor. Sadece bire ve kendisine bölünüyor. yirmi yedi üçe bölünecektir. yirmi dokuz asal sayıdır. Sadece bire ve kendisine tam bölünüyor. otuz bir asal sayı. otuz üç üçe bölünecektir. Asal sayı değil. otuz yediye geçiyorum. otuz yedi de asal sayı. Sadece bire ve kendisine bölünüyor. otuz dokuz asal sayı değil. üçe bölünür. kırk birimiz asal sayı. kırk üçümüz yine sadece bire ve kendisine bölünür. kırk yedimiz de bire ve kendisine bölünecek. O da asal sayı ama kırk dokuz kaça bölünür arkadaşlar? yediye bölüneceği için bu da asal olma özelliğini kaybediyor. Sizler de elliden yüze kadar olan asal sayıları bu şekilde devam ettireceksiniz ve hangilerinin asal olup olmadığını yazacağız. Şimdi burada iki tane notumuz var. Birinci notumuz şu. bir ile alakalı. bir neymiş arkadaşlar? Asal sayı değildir diyoruz. İkinci yıldızımız iki ile alakalı. En küçük asal sayı kaçmış arkadaşlar o zaman? En küçük asal sayımız ikidir diyoruz. Bir yıldız daha yazalım. Çift sayılara baktığımız zaman ikinin dışında acaba bakın yuvarlak içine aldığımız sayılarda çift sayı var mı ikinin dışında? Yok değil mi? O zaman çift sayılardan sadece asal olan hangisiymiş? ikiymiş diyoruz. Çift sayılardan sadece ne asalmış diyoruz? iki asal sayıdır diyoruz.